Başlatıyor. İlyas. İleriye çıkan Yusuf. Cüneyt. Burada Galatasaraylı taraftarlar bir penaltı bekliyorlar. Prekazi. Tekrar aynı futbolcu şutu yandan dışarıya kadar gidiyor. Mahmut yerde, hakem avantaja bırakıyor. Erol. Hüseyin, Hayrettin topu elinden kaçırıyor. Hüseyin bu pozisyonu değerlendiremiyor. Mesut. Şutu kaleci Hayrettin. Varga. Varga'nın şutu Hayrettin. Mahmut. Hüseyin. Korner. Köşe vuruşu sonuç getirmiyor. Uğur. Yanında Prekazi. Şimdi Prekazi. Orta. Erhan. Kaleci Cüneyt. Karşılaşmanın ilk yarısı sıfır sıfır tamamlanıyor. İkinci yarı. Galatasaray savunmasında hata. Mahmut, Hayrettin gole izin vermiyor. Büyük Zafer, kaleci Hayrettin. Kaptan Cüneyt. Hata, İlyas. Kaleciyi geçiyor, pozisyonu değerlendiremiyor. Ahmet topu kornere atıyor. Mesut. Büyük Zafer. Küçük Zafer. Tekrar Mesut. Hüseyin. İleriye çıkan futbolcu Erol. Onun şutu yandan dışarıda. Mesut'un uzun topu. Mahmut. Mahmut. Orta Hayrettin. Bundan sonra Galatasaray atakları rakip kalede daha etkili. Üst üste kazanılan köşe vuruşları. Tuncay kaleciyle karşı karşıya. Kaleciyi geçiyor, pozisyonu değerlendiremiyor. Karşılaşmanın sonları yaklaşıyor. Bu dakikalarda Muhammed oyunda. Cüneyt topu kornere atıyor. Cüneyt. Top tekrar dışarıda, bir köşe vuruşu daha. Karşılaşmanın seksen sekizinci dakikası, uzun bir top. Mirsad. Savunmada hata ve Galatasaray bir, Denizlispor sıfır. Gol tekrar görüntüye geliyor. Bu golle Galatasaray İzmir'de Denizlispor'u bir sıfır mağlup ediyor.